İnsanlar, seçim kazanmış insanlar, sistemi çözmüş insanlar. Buldan bir karakoldur bu bölgede. Ee, o görevini e, idrakindedir, gerekeni yapar. Benim arkadaşlarımdan hiçbir şikayetim yok.
Gördüm ki bize
Daha çok e, bir şükran borcum var.
Allah razı olsun. Evet.
E, benim eksiklerim olabilir. Tabii bizim makam, bizim makamlar hassas makamlar.
Hepimizin olur ya. Aynen, aynen.
Yani belediye başkanlığı çok zor bir iş arkadaşlar. Ee, onun dışında biz ilk teşkilatımızı değil mi Ömer abi? Her zaman emrindeyiz. Kendisi burada. Yücel Başkanım olsun, Yusuf Başkanım.
Buradan maşallah sağlam ellerde ya. Allah razı olsun.
Çok şükür.
Çok, çok şükür. Karşılama falan gayet güzel. Kalabalık.
Heyecan gitti mi hiçbir şey olmaz zaten.
Aynen aynen. Ee, burası e, sağlam ellerde Allah'a şükür.
Heyecan önemli.
Allah razı olsun hepinizden.
Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz bu güzel karşılama.
Sizlerden de.
Bundaki program on birde.
Şöyle bak fotoğraf çek.
Sağda. Allah var etsin inşallah.
Sağ olun efendim. Size çay kahve ikram edeceğiz ama sizde yoğun bir tempo vardır şimdi üst üste.
Aynen öyle. Programlar devam ediyor. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Geçerken selam verelim dedik. Var mı isteğiniz bir arzunuz?
Sağ olun efendim. Teşekkür. Allah razı olsun. Çok sağ olun efendim.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah daha iyisin inşallah.
Ha, gurursuz benden izliyorum.
Allah kolaylık versin inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Böyle halı gibi.
Manisa AK Parti Milletvekili
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kardeşim nasılsın? İyiyim sizler. Buyurun geçelim. Şöyle bir merhaba diyelim dedik kapıdan.
Allah razı olsun. Şöyle dolaşalım.
Fazla zamanı yok Sayın Vekilim. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Allah hayırlı işler.
Artık gelin gelin olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Bizim için nakliye verelim.
Manisa AK Parti Milletvekili Tamer Bey.
Hacı abi hayırlı işler.
Siz oradan buraya kadar
AK Parti Milletvekili Tamer Bey.
Ha, hoş geldiniz.
Buradan ziyareti geldiler.
İyi yapmışsınız.
Dedik esnafımızı ziyaret edelim.
Evet, iyi.
Siz yeni mi açtınız buraya?
Buyurun. Evet, yeni açtık biz burayı.
Aa, uğrayalım inşallah.
Evet, iki ay oldu. Zaten baskılarımız bize ait.
Hmm.
Sanayide atölyemiz var. Taş baskı, ben Tokatlıyım.
Tamam.
Kendiniz yapıyorsunuz
Tokat'tan
Evet,
baskıyı.
geldiniz.
evet, ben Tokatlıyım. Tokat usulü ürünleri kendimiz burada eşimle yapıyoruz, satıyoruz.
Süper.
Çok güzel.
Daha çok ondan, ondan başkan yaptık yani. Çıksın diye yaptık. Aynı dükkan.
Burası aynı.
Aynı şuraya bak.
Aynı konuştuğumuz beyefendi.
Kasapla yanındaki kaldı.
Hey Mehmet abi uğradınız mı ağama?
Ağamı uğradım, Mehmet abi uğradım.
Geldik geldik.
Tıraş olsun. Daha iki gün var.
Hayırlı olsun inşallah.
Damat tıraş oluyor, damat. Hayırlı işler.
Hocam ne var ne yok? Sağ olun.
Burayı ben restore ettim. Tamamıyla belediye planlarıyla. Genişletip bunu ellemeseler de yapacak bir şey yok. Şuradan görürsün bak bekliyorsun bak. Gel.